Bu derste oluşturduğumuz class'ların property'lerini hangi tipte vermeliyiz, bunu konuşacağız. Gelip student sınıfının içerisine giriyorum. İçeride classroom ve school number diye iki tane property'm var. İkisi de string tipte. Bunlara örnek verecek olursak 1 A, buraya da 114, 141 yazabiliriz. Ben classroom'u bir class yapmak istiyorum. Bir sınıf olarak ayırmak istiyorum. Niye? Çünkü içerisinde string bir değer tutuyor 1A diye. Fakat ben bunları 1 ve A olarak ayırmak istiyorum. Sonuçta 5A var, B var, C var, D var. Bunu bir class içerisinde string olarak tutmak yerine ayırıp içerisinde number ve karakter olarak tutmak istiyorum. Bunu istediğim için gelip models'ın içerisinde bir tane class oluşturuyorum. Classroom. İçerisinde iki farklı değer tutacak. Prop tab tab diyorum. String number tutacağım. String karakter tutacağım. Bir de metot yazacağım ben buraya. Public, geriye string dönsün. Full name. Full name ne dönecek geriye? Return number tire karakteri dönecek arkadaşlar. Number tire karakter 1A 10C şeklinde geriye dönsün istiyorum. Çağırırken bunu çağıracağım ama atarken bu iki property'ye atama yapacağım arkadaşlar. Geliyorum student sınıfıma. Artık bunu string olarak tanımlamayacağım. Classroom yapacağım. İşte bu kadar. Bir sınıf içerisinde property oluşturdum. Bu property'nin tipine bir sınıf oldu arkadaşlar. İçerisinde iki farklı değer tutabiliyorum. Çağırırken de metodunu kullanabiliyorum. Bunu bir student oluştururken nasıl atayacağız? O soru geliyor aklımıza. Form 1'e geliyorum. Student'ımızdan zaten instance almıştık. Burada student nokta classroom diyeceğiz. İçerisine classroom tipinde bir şey vermemiz gerekiyor. Bakın, dikkat edin. Bunu nasıl yapacağız? Şimdilik bunu bir yorum satırına alalım. Yukarıda bir tane classroom'dan instance almamız gerekecek. Classroom. Classroom diyelim. New classroom. İçerisine değerlerini atmamız gerekiyor arkadaşlar. Number'ı 1 olsun. Classroom nokta karakteri A olsun. 1A.
Gelip buradaki yorum satırını kaldırıyorum artık. Classroom içerisine gidip burada oluşturduğumuz yeni instance'ını aldığımız class'ımızı vermemiz lazım. Classroom. İşte bu kadar. Nesnemi gittim student içerisindeki classroom'a verdim arkadaşlar. Gelip burada student nokta classroom nokta karakter dediğim zaman veya full name dediğim zaman bana geriye istediğim değeri verecektir. Burada iç içe bir yapı var dikkat ederseniz. Student içerisindeki classroom, classroom içerisindeki full name özelliği diyebiliyorsunuz. Gelin student sınıfıma geri döneyim. Daha somut bir örnek verecek olursak. Çünkü classroom'u burada string de tanımlayabilirdik. Bir A zaten 10B. Fakat ben şu ayrımı yaptım aslında. 1 ve A'yı, işte 10 ve C'yi ayırmak istedim. O yüzden bir class oluşturdum. Buraya koydum. Daha somut verecek olursak, bir örnek verecek olursak bir öğrencinin öğretmenleri olur diyorum. O yüzden bu bir özellik olduğu için bunu property olarak tanımlıyorum. Gelip buraya teacher array yazıyorum ve teachers yazıyorum. Evet, bunun tipini öğretmen yaptım. Zaten böyle bir class oluşturmuştuk daha önce. Niye bu şekilde tanımladım? String tanımlasaydım ne olacaktı? String tanımlasaydım sadece bir değer tutabilirdim. Öğretmenin adını veya öğretmenin TC kimlik numarasını tutabilirdim. Fakat ben öğretmenin bilgilerinin tamamını tutmak istiyorum. Öğretmenin adını, soyadını, TC'sini, telefonunu, branşını tutmak istiyorum bu sınıf içerisinde. O yüzden gelip class veriyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Gelip aynı şekilde teacher sınıfından bir instance almamız lazım. New teacher. İçerisindeki değerleri doldurmamız lazım. Tabi teacher'dan nesne üretirken içerisine iki farklı değer göndermem gerekiyordu. Username ve password. İşte Emirhan ve 123 olabilir. Bunun diğer özelliklerini de doldurmanız gerekir. Doldurmazsanız boş bırakabiliyorsunuz zaten biliyorsunuz. Gelip burada student nokta teachers nokta buna eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna nasıl ekleyeceğiz? Bunun gelip kaçıncı array'ine ekleyeceksiniz onu söylemeniz gerekiyor. O yüzden şuraya teacher yazalım. Sıfırıncısına. Bu şekilde yazdım. Niye bu şekilde yazdım? Çünkü birden fazla. Birden fazla olduğu için array kullandım ve bu şekilde tanımladım. Aslında bir sonraki derste list yapısını göreceğiz. Array tanımlamayacağız artık bunlar için. Bu ders için bu şekilde kalsın. Peki bunu da tanımladım. Son olarak student'ıma gidiyorum ve burada öğrencilerin dersleri vardır diyorum. Öğrencilerin dersleri varsa ders diye bir class oluşturmam gerekir. Çünkü dersin kredisi vardır, adı vardır, saati vardır, geçtim mi kaldım mı bu bilgisi vardır. O yüzden Ders diye bir sınıf oluşturacağım. Lesson. Public yapalım. İçerisine de property'lerini yazmaya başlayalım. String name, string credit, string hour, saat. Peki bunları int olarak tanımlayalım. Fark eder mi? Fark etmez. Daha sonra bu kredi ile saati hesaplama konusunda matematiksel işlemler işin içine girebileceği için geldim bunu int tanımladım arkadaşlar. Student içerisine geliyorum ve bir property daha oluşturuyorum. Lesson array olsun. Lessons olsun adı da. Niye lesson diye bir array tanımladım, class tanımladım? Çünkü sadece tek bir değer tutmayacak. Bu lesson içerisinde birden fazla öge bulunacak dedim ve bu şekilde tanımlama yaptım. Gelin bir sonraki derste de bunların array değil artık list olarak kullanalım. Hoşçakalın.